Tamam. Şimdi maç kaldığı yerden devam ediyor. Caddesi 2010 şimdi İlhan. Bir şut geldi İlhan'dan, top dışarıda. Şimdi orada bir hakem oyuncuları uyarıyor taç konusunda. Şimdi bir pas geldi. İlhan'ın müdahalesi gol. Ama hakem düdüğümü bekleyin diyor. Söylesene bu canlı yayın çok sıkıntı çıkarıyor. Şimdi topun gerisinde Bekir. Bekir. Açtı içeri bir şut. Top direkten dışarı gitti. Bekir çok güzel vurdu. Şimdi cadde başladı hata. Çıkıyor yeni giren bir oyuncu. Caddede 3 adet değişiklik olmuş. Şimdi faulü kullanacak Caddesi. Topun gerisinde yeni giren oyuncu şimdi hakemin düdüğü çaldı. Bir şut geldi. Yerden vurdu ama top kalecide kaldı. Orada elle müdahale. Hakem sarı kart verdi. Orada cadde stil oyuncuya. Söylesene sonraki maçlar canlı yayın olmasın.
Şarj da yalnız oğlum, benim şarjım yok.
Hem şarj dayanmaz hem de sıkıntı.
Maçlara da şarj da video.
Daha ikinci yarının başı 35 şarj gitmiş. Bir de power olmuyormuştu. Şimdi topun gerisinde İlhan.
Power ne lan?
İlhan powerbank. Orada müdahale geldi. Hakem hiçbir şey yok dedi. Kaleden kaleye bir müdahale. Şimdi yerde kalan oyuncu Afit. Hoca oyunu durdurdu.
Şey nerede? Sizde şey yok mu? Soğutucu.
Aa, unuttum. Neyse.
Olur mu? Getir onu bana.
Unuttuk. Neyse.
Gidebiliriz.
Tamam. Gel. Aç abi yayını.
Yayından kayıtlı mı?
Yayın açıklarız.
Hangi takım kullandı hocam VAR hakkını?
Maviler kullandı.
Cadde kullandı aynen.
Cadde City mi?
Diğer.
Yayından kayıtlı mı?
Yayın açıklarız.
Büyütelim şuradan yayını.
Aynen büyüt. Al o pozisyonu al.
Burada mı oluyor? Düşmüş bu.
Düşmüş.
Oldu alıyor onu. Frikikten sonra oldu değil mi?
Evet. Şu.
Çekiniyor ama diğer oyuncu, önemli olan diğer oyuncular.
Fener aldı. Bunların hepsi burada zaten.
Aynen. Tek başına.
Tek başına kalmış orada. Arkada adam varsa çarpışmıştır yani. Şununla. Şu gözükmüyor çünkü.
Orası görünmüyor.
Gözükmüyor.
Yapacağız.
Çarpışma gibi de var.
Sarı kart verin, faul vermiyor.
Evet, çarpışma var.
Şu an
Devam edelim. Kararımda kalıyor.
aynen. Üstü gel abi.
Kimin gol müziği o?
Hı?
Kimin gol müziği?
Şeylerin.
Cadde City.
Caddenin. Şimdi hakem topu Caddesi'nin kalecisine verdi. Başladılar oyuna. Verdi pasını. Hakeme çarptı top. Ama hakem devam dedi. Şimdi Hafit'te top. Hafit bir şut geldi Hafit'ten. Defansa çarpan top dışarıda. Korner. Şimdi bir orta geldi. Uzaklaştırmaya çalıştılar ama defansa çarptı top. Şimdi Serkan uzaklaştırmak istedi ama uzaklaştıramadı. Şimdi uzaklaştırdı Serkan. Bekir. Yukarı çarptı top. Kafayla indirdi Nadir'e. Nadir verdi pasını arkadaşına. Topu tutamadı. Şimdi bir taç geldi. Uzaklaştıramadı. Şimdi Bekir'in önünde top. Bekir çekti soluna ama Nadir'de top. Bekir'den bir müdahale. Taç Cadde'nin. Nadir kullandı tacı. Şimdi Nadir. Nadir'den bir şut. Top kalecide kaldı.
Şimdi kaleci hemen başlattı oyunu. Bekir. Bekir verdi pasını. Geriye şimdi o da attı ileri. Kafayla indirdiler. Şimdi ileri doğru attı topu. Tekte indirdi Nadir'e. Caddesi hata. Nadir tuttu topu. Nadir baktı arkadaşlarına. Nadir döndü geri. Açtı oyunu. Şimdi verdi sola o da. Caddesi pas hazırlıklarını yapıyorlar. Ama Hafit'in müdahalesinde top dışarıda. Out. Şimdi uzaklaştırdı topu. Kafayla müdahale Caddesi'nden. Taç Yusuf'un. Serkan. Verdi tekrar Yusuf'a ama orada bir anlaşmazlık. Top şimdi Caddesi'nin. Hafit. Uzun bir taç atışı geldi Hafit'ten. Nadir aldı önüne. Nadir. Hatalı taç dedi hakem. Hakem taç el değiştirdi diyor. Şimdi Serkan taçı kullanacak. Serkan kullandı, verdi Bekir'e. Bekir dönemedi sola. Emrah verdi şimdi Serkan. Serkan açtı ortaya, arkada İlhan. Orada bir çarpışma. Hoca düdüğünü çaldı. Faul.
Canın golünüzü yok mu?
Yok ya, bilmiyorum, yok herhalde.
Hadi hadi. Canlı yayın olmasın gerek. Evet.
Şimdi topun gerisinde Emrah.
Sonra videoyu koyacağım, çekeceğim hepsini.
Emrah topun gerisinde Bekir vurdu. Bekir vurdu, şimdi top Nadir'in önünde kaldı. Yıldırım. Verdi pasını ama top şimdi tekrar Caddesi de. Çıkıyorlar hata. 4'e 3'ler. Bir şut geldi ve gol. Gol geldi, Caddesi skoru 3-1'e getiriyor.
Süzülerek, süzülerek uçuyoruz burada. Hızımıza denk yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum yukarıda net. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada. Boğuyorum dünyanın karasına renk. Hepinizi görüyorum yukarıda net.
Caddesi golüyle 3-1'e getirdi skoru.
Aldım. 35 al gel. Şimdi Yusuf veremedi. Hafit araya girdi. Hafit şimdi bir şut Hafit'ten, az farkla dışarıda.
Hocam gerçekten çok tehlikeli bir oyuncu Hafit. Hem bireyseliyle hem şutlarıyla gerçekten oyuna renk atıyor.
Hafit gerçekten harika bir yetenek. Şimdi orada izin vermedi Çiftlik City. Bir taç atışı geldi içeri ama orada Emrah. Şimdi İlhan. İlhan topla çıkıyor. İlhan çok hızlı ama müdahale geldi. Şimdi pasını verdi sola Nadir'e. Nadir'den Hafit. Hafit çekti topu. Hafit verdi arkadaşına. Bir şut geldi ama Emrah'a çarpan top dışarıda. Ses o kadar mı? Şimdi Nadir taç atışını kullanacak. Kullandı. Orada Emrah'la bir mücadele. Nadir açtı içeri ama top dışarıda out. Emrah arkadaşlarına çıkın diyor. Serkan. Serkan verdi ortaya Yusuf. Yusuf döndü sağ Yıldırım. Yıldırım verdi pasını. Geçmedi. Şimdi tekrar Yıldırım'da top. Yıldırım verdi. Tekrar geçmedi. Defans aldı topu. Şimdi Hafit. Hafit çekti topu. Hafit. 2'ye 1'ler. Hafit verdi Nadir'e. Nadir'den tekrar Hafit. Hafit bir şut ve gol.
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada.
Caddesi dördüncü golü de buluyor.
Hızımıza denk yok, başınıza dert.
Golün adı Hafit.
Hepinizi görüyorum yukarıda net. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada. Bu oyun dünyanın karasına renk.
Bir şut geldi santradan doğrudan. Out. Şimdi geride pas yapıyor Caddesi. Uzun bir top geldi sağ tarafa doğru. Kontrol güzel. Çıkmasına da izin vermedi. Şimdi iki rakip var önünde ve iki geçti ikisinde. Şimdi baktı içeri. Çekti topu. Serkan. Serkan izin vermedi ama şimdi top İlhan'da. İlhan. Topla çıkıyor İlhan. İlhan orada müdahale geldi. Hoca faul düdüğünü çaldı. Top çiftliğin.
Çarptı mı ya? Sen bana çarptın işte, ben de onu diyorum ya.
Şimdi Yusuf başladı. Kullandı faulü. Yıldırım bir şut geldi. Defanstan sekti top. Şimdi Hafit attı Nadir'in önüne. Kaleci çıktı, uzaklaştırdı topu. Top tekrar Hafit'te mi? Yusuf izin vermedi.
Şimdi orada karşılıklı top kayıpları. Kaleci korner attı topu. Nadir şimdi hızlı kullandı. Verdi arkadaşına tekrar Nadir. Çekti topu Icardi. Bir şut, top dışarıda.
Bir de golü var kendisinin.
Şimdi Emrah. Çiftlik paslarla çıkmaya çalışıyor. Şimdi top Serkan'da. Serkan. Baktı arkadaşlarına Serkan. Verdi Emrah. Emrah'tan ortaya Serkan. Bir şut ama çok kötü bir şut geldi Serkan'dan. Top dışarıda, out.
Öyle böyle değil. Bu pozisyon gol olmasa hangi pozisyon gol alacak?
Orada Hafit dengesini kaybetti. Şimdi Bekir kullandı. Orada arkada İlhan. Bir şut İlhan'dan, top kalecide. Top ardından İlhan'a çarptı ve out'a çıktı. Şimdi Nadir. Nadir geçti rakibine. Nadir topla çıkıyor. Nadir çok hızlı. Nadir kendi gitti Nadir. Nadir bir şut ama kaleci son anda tuttu. Nadir harika gitti. Şimdi Yusuf. Yusuf bir kontra gelir mi çiftlikten? Emrah. Emrah verdi sağ arkadaşlarına. Şimdi Yusuf. Yusuf'tan Bekir. Bekir bir şut ama defansın müdahalesi. Şimdi hızlı çıkıyorlar tekrar 2'ye 1 Caddesi. Hafit. Hafit verdi. Nadir bir şut. Top az farkı dışarıda. Gerçekten
İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil.
2'dir. Çok kaçırıyor Caddesi. Şimdi çiftliğin hata. Serkan verdi sol arkadaşına. Bir müdahale, top dışarıda. Şimdi taç. İlhan kullanacak. Serkan. Orada defansın müdahalesi, tekrar taç. İlhan açtı içeri. Kafayla uzaklaştırdılar. Şimdi Nadir'de top. Nadir. Nadir çekti topu. Nadir bir şut. Nadir'e çarpan top dışarıda. Şimdi çiftlik tacı kullanacak.
Hakem düzeltiyor kararı. Serbest vuruş kullanacak şimdi Cadde City.
Hakem faul diyor. Topun başında Hafit. Hafit kaleye mi vuracak? Hafit'ten bir şut geldi kaleye ve gol! Hafit mükemmel bir gol attı.
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada.
Caddesi 5. golü buldu.
Hızımıza denk yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum yukarıda net. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada. Bu oyun dünyanın karasına renk. Hepinizi görüyorum yukarıda net.
Gerçekten mükemmel bir gol izledik Hafit'ten.
Hafit sezonun ilk maçında haftanın golüne aday bir gol attı. Şimdi bir şut geldi Bekir'den, top dışarıda.
Cadde City için gerçekten muhteşem bir yetenek.
Şimdi korner kullanacak Çiftlik. Ortada kimse yok. Şimdi top tekrar Hafit'te kaldı. 2'ye 2'ler. Hafit ve Nadir. Hafit geçti rakibini, verdi Nadir'e. Nadir alabilecek mi önüne? Alamadı. Serkan'ın müdahalesi. Şimdi Emrah. Verdi sağ Yusuf. Yusuf verdi tekrar sola.
Hocam. Hocam.
Ama top dışarıda.
Hocam. Bir iki dakika uzatırsınız arttırırsınız. Dakika geldi ya. 4 saat.
Şimdi taç atışını kullandı Caddesi. <coughs> Nadir verdi sola Hafit. Bu ikili bugün harika işler çıkardı. Hafit'ten bir şut. Top Serkan'a çarptı. Şimdi İlhan geçti rakibini İlhan. Hafit kayarak müdahale yaptı. İlhan da yaptı müdahalesini.
Röportaj alacağım geleceğim ya, tamam mı? Röportaj alıp geleceğim.
Taç Siyan. Şimdi çiftlik hata. İlhan geçemedi rakibine. Orada bir anlaşmazlık geldi. Şimdi top Bekir Kulantaş'ı. İlhan bir voley. Şimdi Yusuf'tan da bir şut ama defans izin vermiyor gerçekten. Şimdi Hafit aldı önüne. Hafit bir şut kalecinin üstüne. Hafit. Hafit herkesin arasından çıktı. Şimdi verdi Nadir'e. Nadir geçemedi. Kalecide kaldı top. Ve hakem maçı bitiriyor. Resul Boyraz sezonun ilk haftası.